Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ölü kutu açacağım. Ee, size büyük bir sürprizim var. İki tane. Ee, gittiğimde yani şey babamın iş arkadaşının evine gittik. Orada çocuklarının e, Halkan bir tane karakterin açılmasını çok istiyordu. Ee, bakalım onu aç, açtığımı videoyu atınca izliyorlar benim videolarımı çünkü. Ne yapacaklar? Çok merak ediyorum tepkisini. Tamamdır. Açtım, açtım, açtım. İki tane e, bilin bakalım efsanevi karakter. Bir tane de şey açtım. Oo. Hatta bilmiyorum da şey açtım ben ya. E, kostüm açtım. Oğlum daha kaç tane açacağım? Bas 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 bas. Düşünsenize bir tane daha çıkartıyormuşum videodayken. Efsanevi karakter. Havalara uçarım. O para para para. Ne lan bu? Tamam. Artık artık tamam mı? Yani tamam mı artık? Tamam. Tamam. Abi çok şanslıyım ya. Ölü kutulardan çıkınca göstereyim size ne açtığımı. Ne çıkıyor? Edgar yıldız gücü yumruk yumruğa. Hadi o ne ki lan? Hadi hadi. Hadi koşun. Evet. Karakter değil. Zaten bunu açmıştım diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. Açıp açmadığımı. Aldıklarım. Aldıklarım diyor. Burada bir yerde ücretsiz bir şey daha gördüm ama. Yanlış mı gördüm acaba? Buralarda bir yerdeydi. Ha, ölü kutuların yanında. Heh, bunların yanındaydı ama. Ücretsiz diyordu. Neyse bağlı. Ee, gidiyorum karakterlere ve Amber
Apply cold water to that burn.
ve
No, seriously, get it checked.
Kenji.
Stronger than my blade.
Evet. Kenji'yi açtığıma hala inanamıyorum biliyor musunuz? Hala ama hala inanamıyorum Kenji'yi açtığıma.
The frog in the well knows nothing but the ocean.
Yani bilmiyorum. Ee, aa ben şeyi şey fulllemeye çalışacağım Edgar'ı. Maksimum seviye yaptım, evet. Maksimum.
Justice has been served.
Sen de yükseltelim. Bir tane daha.
Are meat, the strong eat.
Bir tane daha. Tamam, artık yetmiyor. Seç dedim.
I fear nothing.
Evet. Bu arada şeyin kitabımın açılmasına beş ee, gün kaldı. beş gün on üç saat. Hmm, onun da videosu gelir artık. Bilmiyorum beş gün sonra ya. Ayarlarız. Yani. Yani canım benim ya. <laughs> Turt lan karşımızdakiler.
I fear nothing.
Al bakalım. Oğlum yine de öldürürüm ben. Evet. Tahmin ettiğim gibi yine de öldürürüm ben. En az seviyedeyim. En az seviyedeyim çünkü.
I fear nothing.
Şu anlık. Şunu gebertebilirim belki. Evet. Tamam, ülkeyi kullanır.
My blade never forgets the blood.
Seni alırım ben. Aha, gol attı.
Only my heart is stronger than my brain.
Boşa kullandık abi ultiyi.
Life is like death, except victory!
Abo. Güzel. Kenji ama güzel ya. Gerçekten güzel Kenji.
I am not worthy.
Abi çok istiyordu. Acaba ne tepki verecek lan bu videoyu görünce? Ulan şey de bu şerefsizin adı neydi? Açamadım tövbe yarabbi. Allah'ım affet beni. Bir türlü açamadım. Şey Kuzey Yıldızı'ndaki şerefsiz şeref. <coughs> Hastalandım ya. Oh, geberiyordum. Evet. Devam ediyoruz.
Öyle yapalım mı? Şuna gir bakayım. Ee, Edgar.
Back on the grind. You can't make me!
Seç. Ee, sen ne olsan, sen ne olsan. Amber. Dur. Önce bunu yükseltelim.
You got roasted.
Amber'i de.
Yikes! Fire starter!
Evet.
Ignite this! Ooh, I flamed the fuse!
Seç.
Wow, so much heat!
Başlayalım. Başlayalım. Tamamdır. Oo, çok tırt karşımızdakiler.
Loyalty and duty.
Tırt demeyeyim şimdi, yeniliyormuşum bir anda değil mi?
My blade never forgets a blow.
Gel lan buraya. Abi Kenji iyi ya. Kenji bayağı iyi. Da Dynamike.
I'm on a sushi roll!
Dynamike çok kötü. Oğlum senin ağzını burnunu patlatırım lan.
I have no honor.
Tamamdır. Dynamike atlayacağım. Üstüne atlayacağım. Koş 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 koş. Allah patladı. Yapamadım.
I am not worthy.
Aldım. Kenji de iyi ama aga ya. Yine zafer. Yeah boy. Abi zafer de zafer. Abi çok iyi ama ya. Çok iyi Kenji. Edgar'la savaşsa acaba kim alır? Bilmiyorum yani. Yani.
Duty.
Evet. Gelsin onlar. Girelim, ne varmış sırada? Aha yıldız. Bu pas. İkisi. Ah, yoruldum ya. Abi hastayım ya. Hasta hasta. Çok kötü haldeyim. Kazanması serisi yaparken bu savaşçı için neyse tamam hadi. Bay bay. Ben gidiyorum. Oynayacağım. Oynayacağım. Dynamike'ı açmak istiyorum ya. Dynamike hala açamadım ha. Frank. Frank'i açmak istiyorum bak.
Time to chop and drop.
Efendim efendim gram. <laughs> Frank. Göklerde kartal gibi kanatlarım vurulur. Oğlum kaç! Şimdi amber olduk. Amber. Lan. Abo! Oğlum sakin lan. Abi çok güçlüymüş lan. Abi bu kişiden de güçlü ama. Uçarım defeni. Benim Edgar'ım. Lan hareket et gerizekalı. Hareket etsene, Edgar da hep takılı kalıyor böyle ya. Hareket etmiyorsun. Hareket etmiyor ama. Ama hareket etmiyor. Tekrardan gideceğim, bana ne bana ne bana ne.
Time to chop and drop.
Ay bütün Abi bu ne, ben yaklaşmadan adam beni öldürüyor. Ama dur bakayım daha. Orada mısın? Orada mısın le? Allah. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Yeter ama yeter. Ama yeter ama. Ama yeter ama ama yeter. Ama yeter. E, e, e.
Don't be salty.
E. Edgar'ın da ne dediği anlaşılmıyor ki yani şimdi. Aa!
Don't touch the star.
Lan! Lan lan. Lan yeter adam. Yeter. Yeter vallahi yeter. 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 Başka bir şey oynayalım ya. Tek hesaplaşma. Varsa tabii.
Tek. Bir. Ağzını burnunu patlatacağım milletin şimdi. Hadi bakalım başlıyor. Allah abi. Abi Frank'ten korkuyorum ya. Frank'ten gerçekten korkuyorum. Hı. Aha. Bir de Allah'tan hızlı doluyor şeyi. Eskiden bu karakteri falan hiç alamazdım ha. Sayesem aldım. Bea. Bea. Kaldım be kanka. Wasabi. Yok sen. Yürü git. Ya bir dur ya, bir dur. Adam yerimizi öğrendi şimdi. Oo. Güzel. Kenji bunda falan iyi. Abi çok iyisin ya. Oha, ne diyorsun? Ee, ben onun altını, on altınımı alayım. Abi çok iyi ya. Düşünsene bir daha karakter açıyormuşum <laughs> buradan. Kafayı yerim direkt. Abi şey oynuyordum. Oynuyordum Edgar'la. Bir baktım oyuna. Dükkana girdim. Şeylere, ölü kutuları açmaya bir başladım ben. Bir baktım karakter, karakter geldi. Onu lan dedim. Bir baktım İlk Amber geldi. Yes be, yes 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 dedim. Ondan sonra Kenji gelince bir anda ben koptum. Yani neyse.
Girem şöyle, girem, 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 oyuna girem, oyuna girem, oyuna girem, oyuna girem, oyuna girem, oyuna girem. Ah, ah, ah. Oyuna girem, oyuna girem, oyuna girem, oyuna girem, oyuna girem, oyuna girem. Abi uzak menzil, menzilcilerden nefret ediyorum. Mesela bunun karakter, bunun gibi karakterler. Gel lan buraya. Kestim. Allah. Abi sen çok zorlu bir karaktersin ama sen de lokum mu atıyor? Kalan dört savaşçı var. Acaba o mu ölecek ben mi?
My shame is great.
My shame. Oo güçlü ama bu çok güçlüymüş ya. Bu çok güçlüymüş. Ah. Ah. Ne oluyor lan? Abi. Hayır ben buna mı kaldım? Oy. Fırsatı buldum. Hemen oradan. Gizemli, gizemli, gizem. Of ya. Ne? Bu ne? Tamamdır. Hop çıkın bayım. Hop. Dol. Tamamdır. Bir daha. O Dynamike'ı açmak çok ama çok ama çok ama çok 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 istiyorum.
I fear nothing.
Telefonu tokatladım.
Vaça! Vaça! Gel lan buraya. Frank misin nedirsin sen?
My friend never forgets a brawler.
Bay Frank mi dedi o? Ya boşu boşuna attık ya. Aha El Primo. El Primo. El Primo kaçma. Hayır, hayır, hayır. Bunun öldüğü kötü oldu. Sen çok kötü bir karaktersin. Sen çok kötü bir karaktersin. Şşş. Gel buraya sakin. Sakin koçum. Sakin sakin. Sakin ol. Sakin ol. Bak beni zor kullandırmaya gönlüne bırakma. Wasabi. Ay bu da kötü. Seni geberteceğim. Bir gel buraya geberteceğim. Bak alan küçülüyor ha o taraflarda. Şurada. Şu çalının orada. Kendisi ölüyor bu. Ee bu kendisi öldü. Ben ne işe yaradım? He? Tamamdır. Tekrar oyna diyelim mi? Hadi diyelim. Korka korka dedim ama. Hadi bakalım. Korktum. Korkuyorum. İnşallah kazanırım. De rakipler zor kanki ya. Rakipler zor. Dur. Ya hak. Yok. Olmuyor. Yapamadım. Evet. Devam ediyoruz. Ben nereye gidiyorum? Tamamdır. Allah. Lokumlu teyze. Lokum teyze. Ondan sonra lokum teyze diyeceğim. Şu lokum teyzeyi birisi öldürebilir mi? Yok, bana kafayı taktı. Kenji'yi görenler bir gıcıklanıyor Kenji'ye. Onu anlayamıyorum işte. Keşke çalıları kesebilsem lan.
My blade never forgets a blow.
Bak Frank. Zor kullandırmayın bak bana. Zor kullandır.
The frog in the well knows nothing of the ocean.
Yeah boy.
Chef Special Victory Roll.
Bir daha oynamayacağım. Mm-mm. Korktum. <laughs>
Time to chop and throw.
Abi çok almışımdır ya. Şeyin ikisi. Aldım. Zıvam ki. Aha bin T L. Gel bakalım babana. <laughs> Oh. Öksüreceğim diye ölüyordum ya la. Savaşçılar.
Who wants some T N T?
Ve savaşçılara bastım değil mi? Buradan yürü git lan. Oğlum ağzını burnunu patlatırım lan. Abuzi kıllı bacak. Abuzi kıllı bacak. Niye niye? Niye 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 Dynamike otuz iki. Hmm. Au. Beş gün on üç saat bu da. Şu yeni karakterin açın. Gizemliymiş. Vay be. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın ha.